Mazotta, yani konut kiralarında yüzde yirmi beşi sınırlayan devlet mazotta vergisine yüzde dört yüz altmış üç, benzinde dört yüz doksan, yüzde dört yüz doksan koymuş üstüne. Yani düşünebiliyor musun? Kafayı yiyeceğin bir para. Efendim işte dünyada enflasyon var, fiyatları Allah takdir ediyor, Allah belirliyor diyen Diyanete inanacaksın, kaderimizi yaşayacağız. Bunu millet kabul etmiyor. Bakın söyleyeyim size. Belki iyi niyetli açıklamalar yapıyorsunuz, fetva veriyorsunuz ama milleti kızdırıyorsunuz. Milletin derdi hakikaten Kurban Bayramı'ndan sonra on Türk lirası zam gelen, üzerine zam gelen kırmızı et. Şu anda önümüz Eylül, Ekim, Kasım. Kış ayı gelecek. Bakalım o giyeceklerde, kışlık giyeceklerdeki fiyatları göreceğiz. Artış bekleniyor yine.
Tabii.
Şimdi o, o artış bekleniyor. Şimdi bunlara karşı ne önlem alınacak, ne yapılacak? Bakın çok ciddi bir kavga var. Şimdi bu kavga İstanbul Sanayi Odası'nda yapılmış. İsim vermeyeceğim. Çünkü ben genel değerlendirme ve Ankara Sanayi Odası'nda. Yani İstanbul Sanayi Odası'ndaki konuşmalar yenilir yutulur değil. Şimdi Sayın Merkez Bankası Başkanı çıkıyor diyor ki, kardeşim diyor yirmi dört Şubat'tan Haziran ayına kadar diyor elli beş milyar dolar aldınız, dolar stokladınız, mal stokladınız diyor. Ve kalkıyor İstanbul Sanayi Odası'nın başkanı, hatta diyor ki kardeşim <coughs> kredi faizleri yüzde kırkı aştı, sen ne diyorsun diyor. Merkez Bankası Başkanı diyor ki alma kardeşim diyor. Almak zorunda mısın diyor. Ne diyorsun diyor ya. Ne demek bu diyor. Şimdi şu bekleniyorsa sanayiciden bu beklenmesin kardeşim. Sanayici elini taşın altına koyar, zararı çeker. Hiçbir sanayici zararı sineye çekmez. Böyle bir dünya yok. Unutun bunu. Hele serbest piyasa ekonomisinde böyle bir şey yok. Ha, savaş dönemi olur, o başka. Orada sen olağanüstü hale geçersin, gereğini yaparsın. Ama bu mevcut hukuk düzeninde, olağan hukuk düzeninde kimse sanayiciden fedakarlık, oradan fedakarlık, buradan fedakarlık beklemesin. Önce kendi işini, dersini, ev ödevini gerçekleştirecek. Ondan sonra başkalarını suçlamaya kalkacaksın. Şimdi İstanbul Sanayi Odası Başkanı diyor, kardeşim diyor, enflasyona karşı ben ne yapacağım diyor ya. Ben diyor yarınımı göremiyorum diyor. Vatandaş göremiyor, ben de göremiyorum diyor. Esasında bunun müsebbibi elbette bu sistemi icat eden. Bakın üç ciddi mesele oldu. Yine konularım değişti ama. Birincisi yüz yirmi sekiz milyardan sonra biz bir treni raydan çıkardık. E, esasında bu Papaz Brunson'a dayanıyor.
Orada mı düğme?
Tabii tabii bir or. Çünkü bunlar burada ben dile getiremem. Tahminlerim. Sayın Cumhurbaşkanı'nın diğer konuları uzmanlarına bırakması iki konuda stabil olamadı. Birincisi milli eğitim, diğeri ekonomi. Milli eğitim ayırıyorum. Ekonomi dedi ki ekonomi benim dedi. En azından Sayın Babacan'dan, Mehmet Şimşek'ten sonra öyle diyor. Yani kim olursa olsun onlar benim yardımcılarım. Bu konunun uzmanı, deyim yerindeyse bileni benim. Bunun günahı da Sevabı da her şey de bana ait. Yani diyor ben başkalarını suçlamıyorum. Tüm suçu üstüme alıyorum diyor. Şimdi Sayın Cumhurbaşkanı üç hareket yaptı. Bir, bir görüşe göre hata yaptı. Hata yani o yirmi üç Eylül iki bin yirmi bir tarihi ki Türkiye Cumhuriyeti'nin bence o gün ekonomide kara günüdür. Nas ve faiz haramdır üzerinden başlatılan tartışmada biraz sonra ben Türkiye Cumhuriyeti'nin iç borçta ne kadar faiz ve para ödeyeceğini söyleyeceğim. Ben söylemiyorum bunu, e, hazine ilan etmiş, oradan rakamları okuyacağım. Sayın Cumhurbaşkanı bilinçli olarak iki husus yaptı, iki görüş var. Ben de bunlardan birisine ikna oldum. Birincisi, bir görüşe göre kasa boşalınca Sayın Cumhurbaşkanı inatla, çünkü hep insanlar şu, ya niye bu açıklamaları yapıyor? Niye durup dururken bu ekonomiye işleyen çarka müdahale ediyor? Sayın Cumhurbaşkanı faiz düşüreceğiz dedi. Başka sözler de söyledi. Bir görüşe göre dolar tetiklendi, ürün fiyatları arttı. Dolayısıyla bugün Türkiye Cumhuriyeti'nin toplayamadığı doğrudan vergiler, dört yüz elli dokuz milyar, o ayrı. Dolaylı vergilerle kasayı zenginleştiriyor. Bir görüş bu. Yani siz artan o ürün ve hizmet fiyatlarından aldığınız vergiler, ne kadar vergileri düşürseniz de dolaylı vergiler ciddi miktarlarda. Evet doğru. Siz baktığınız zaman o akaryakıtta ben bir rakam duydum. Yani bu doğru zannediyorum. Mazotta, yani konut kiralarında yüzde yirmi beşi sınırlayan devlet mazotta vergisine yüzde dört yüz altmış üç, benzinde dört yüz doksan, yüzde dört yüz doksan koymuş üstüne. Yani düşünebiliyor musun? Kafayı yiyeceğim bir para. <coughs> Bir görüş bu. Bununla yani milletten yine alıp dolaylı vergiler üzerinden bu işi, bak biz sabrettiniz, gördünüz, biz bu işi bu şekilde çözeceğiz.
Hocam benzinle mazotta vergi oranı yedi ile on arası.
Ama oranlar çok fazla. Çok kullanılıyor. Yani şöyle söyleyeyim, altı yüz liraya doldurduğun depoyla iki bin liraya doldurduğun depo arasında maliyet, devleti sadece o, o oradaki K D V veya Ö T V'den kazanan olarak görmeyin. Devlet bizatihi o maddeden de kazanıyor. Siz bugün Rusya'dan da alıyorsunuz. Rusya'dan neyi aldığınızı ilan etmiyorsunuz. Yani gidip bugün dünya Brent petrol fiyatlarından almıyorsunuz. Almadığınızı hepimiz biliyoruz. Çünkü bizim Rusya Federasyonu şu anda ilişkilerimiz iyi. Buna bağlı ticaretimizin de çok iyi olması lazım. Rusya'nın da bu malları satması lazım. Satacağı ülkelerden birisi biziz. Avrupa'ya vermediğine göre ya Çin'e verecek, ya bize verecek, ya da birkaç etrafında olan ülkeye verecek. İran'a verecek hali yok. İran'ın herhalde onun maddesine ihtiyacı yok. Zaten onda enerji var. Şimdi benim tartışma konum orası değil. Bir diğer görüş, ki benim görüşüm bu. Sayın Cumhurbaşkanı Dünya piyasalarının tersine biz de sadece maliyet enflasyonu olmayıp da talep enflasyonu olduğu için Türkiye Cumhuriyeti'nde önü de seçim olduğundan tüket tüket tüketten gidiyor Sayın Cumhurbaşkanı.
Biraz bunu açın.
Zaten zaten evet zaten Sayın Naci Ağbal'la ters düşmesi demeyeyim tabii, Cumhurbaşkanlığının orada dediği olur. Biz neticede e, her ne kadar Merkez Bankası Başkanı'na efendim işte özerktir, kimse buna müdahale edemez desek de yeni yönetim sistemi maalesef buna izin vermiyor. Bence Sayın Naci Ağbal geldiğinde doğru. Türkiye Cumhuriyeti topraklarında son zamanlarda dört Merkez Bankası Başkanı, üç Maliye Bakanı değişti. Bu normal değil. Bu, bu işlerin doğru gitmediğini, en azından Sayın Cumhurbaşkanı'nın istediği gibi gitmediğini gösteriyor. Başarısız görüyor ki alıyor. Yoksa başarılı olan insan niye değiştirirsin? Herhalde Cumhurbaşkanı Maliye Bakanlarını veya Merkez Bankası Başkanlarını kıskanmadı. Yani onlardan üst seviyede bir insan. Ama Naci Ağbal'ın şunu söyledi bence Sayın Cumhurbaşkanı. Sıkı para politikasına geçeceğiz. Disiplinli olacağız. Faiz artıracağız. Enstrümanım benim bu. Faiz amaç değil, araç kullanacağım. Aynen bugün resesyona girme pahasına maliyet enflasyonu durdurmayı hedefleyen Amerika Birleşik Devletleri'nin yaptığı gibi.
Amerika gibi.
Amerika Birleşik Devletleri'nin bizden farkı şu. Orada talep enflasyonu kanaatince sorunu yok. Bizden farklı seçimini tamamladı, yoluna bakıyor, bir de doları var. Bizim gibi dolarizasyon sorunu yok.
Tabii.
Şimdi bence Naci Ağbal'ı terk etmekle şunu yaptı Sayın Cumhurbaşkanı. Doları altı otuz altı seksen bilemediğiniz onlarda tutarak makarnayı bugün sekiz liradan yedirmeyip dört liradan yedirecekken bunu feda etti. Enflasyonu bugün yüzde seksenlere veya üstüne dayamadan yüzde yirmi beş otuzlarda tutacakken elinin tersiyle sildi. Çünkü Sayın Cumhurbaşkanı siyasetçi. Önü seçim ve o seçimde tasarruf, sıkı para politikası, bu tarz tercihler Sayın Cumhurbaşkanı'na seçim kaybettirebilir.